Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sahura kalktım videosu çekeceğim. İlk önce şimdi başlayayım. Saat üçte şey ben kalkacağım. Ondan sonra da hemen şey sahurda yemeklerimi yiyeceğim. Ondan sonra da her şeyimiz başlayacak. Ondan sonrasında da videomuz bitecek. Onu da anlatayım. Bu arada şöyle bir şey de söyleyeyim. Şimdilikten kanalıma like atıp abone olmayı da unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim. İlk olarak şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Sahurda ne yiyelim diye düşünmek istiyorum. Evde ne varsa yerim yani. Ben süt içiyorum normalde, onu söyleyeyim çünkü daha beş yaşındayım arkadaşlar. Bunu da daha tanıtım videomda çekmiştim. Bunu da söylüyorum burada yine. Neyse neyse. Şey, ben şöyle kendi başıma çekiyorum bu seferlik. Görkem ablama ihtiyacım hiç yok. Böyle kendim çekince daha rahatım. Neyse arkadaşlar, ben şimdi sahuru bekleyeceğim. Ondan sonra da sizle videoya devam edebilirim. Arkadaşlar şimdilik kaldığım yerden devam ediyorum. Bu saçım ne derseniz? Saçımı böyle kıvırdık kıvırdık. Neyse çok konuşmadan artık başlayabilirim. Tuz.
Tuzsuz mu? Bak bundan koyabilirsin.
Anne.
Al bakalım.
Ha, koydum ben.
Limon tuzu.
Limon su.
Karıştır.
Hayır yeme onu. Ha.
Bir tane yeter. Küçük bir tane.
Ekşi o, ekşi.
Bu. Bu olur mu?
Hı hı.
Hı hı.
Şöyle şunu atıyorum.
Tamam, karıştır.
Sessiz olar mısınız? Şöyle video.
Olarız.
Ya dur.
Özür dilerim.
Allah Allah. Limon tuzu katınca çok güzel oldu. Mis gibi.
Hı.
Şuradan kalkalım. <laughs>
Al bunu ye. Hı.
Yani çok güzel. <laughs> Burada var, burada var.
<laughs> Sen kabına kapandı.
Sessiz ol.
Çok güzel.
Erva birazcık takipçilerinin e, iftarı nasıl geçiyormuş onlardan.
Aynen aynen, sizin iftarınız nasıl geçiyor onları anlatın. Aa, bu arada siz iftarınızı yapıyorsunuz ya şu an. Ee, şimdi iftar,
İftar değil, sahur ya.
Savur.
iftar sabah günü bu videomu izlemeyi sakın unutmayın.
Savur, savur, savur.
Hmm. Hayır hayır, sabah günü bu videomu izlesinler.
Hmm.
Kesinlikle.
Bu arada benim gerçekten kanalım var.
Hmm. Ben bilmiyordum. Bana öğret de ben de izleyeyim.
Bana da geldi.
Hayal Evi ismi.
Ye ye. Limon tutayım.
Ne?
Hayal Evi. Arkadaşlar siz de duyuyorsunuz. Şu an bütün şeyim, babaannem, halam, yani buradaki herkes var. Ve ben burada kalıyorum arkadaşlar. Evet.
O şey pırasa.
Çok güzel.
Daha yemem ben.
Pilav yok.
Hı.
Çok güzel.
Su içeceğim. Ama su yok.
Var var.
Soğuk su içmem. Sarı bezi versen şurayı sileyim.
Bakın arkadaşlar.
Biraz benim yiyişimi mi çeksek?
Mükemmel mükemmel. İstersen çekelim. <laughs>
Hmm, ne diyoruz? Mükemmel. Çok güzel olmuş.
Mükemmel mükemmel. <laughs> Görkem ablam. Görkem ablam da daim daha konu bu benim konu yani
Kanalına konuk ettin bizi.
Bunlar benim konuklarım.
videomu çeken Görkem ablamdı. Size de buradan göster. Kim duydu bu lafı? Duy, yazın.
Yani bana çok azıcık daha koyar mısın?
Hadi de hayır. Hayırlı sahurlar de kapat artık herkesi. Hayırlı sahur.
Niye bu kadar uzun yaptırıyorum bu perdeleri?
Arkadaşlar benim kuzenimin kanalına abone olmayı unutmayın.
He?
Hayırlı sabahlar.
Bilerek mi yaptırıyorum bunları?